Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu videomuzda Ad kavmi ve Ad kavminin helak oluşunun tahlilini, bugüne ve yarınlara verdiği derslerin, ibretlerin, mesajların neler olduğunu beraberce Kur'an'a, Sünnetullah'a uygun olarak değerlendirmiş olacağız. Ayrıca Ad kavmi nerede yaşamıştır? İrem Bağları nerededir? Ad kavmi 7 gece 8 gün devam eden tüm evleri, binaları, bahçeleri yıkıp tarumar eden kasırga mı helak etmiştir, yok etmiştir? Ad kavminin içinden aralarında Allah elçisi olarak seçilen Hud peygamberin toplumu kavmi ile yaptığı mücadeleler neler olmuştur? Hazreti Lut'un kavmiyle olan iletişimi bizlere neler anlatır? Ad kavminin put yapıp tanrı olarak taptıkları nelerdir? Kimlerdir? Allah'ın selamı bütün Allah elçilerinin ve sizlerin üzerine olsun. Hud'u da an, o Ahkaf'ta toplumunu uyarmıştı diye bildirilen hangi emirler, hangi mesajları içermektedir? Ad kavmini yöneticileri bir medeniyet ve teknoloji insanları olmalarına rağmen şeytana uyup yaptıklarından dolayı yoldan sapmaları nasıl olmuş ve toplumlarının yok oluşlarını hazırlamışlardır ve benzeri konuları ele almış olacağız. Öncelikle Ad kavminin helakı konusuna geçmeden önemli noktaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir kısmı ön bilgiler, diğerleri ise helak olma konusunda bilinmesi gereken temel Kur'ani bilgilerdir. Önce bilgilerden başlayalım. Sevgili seyirciler, İnsanlık tarihinde dünya üzerinde hiçbir canlının bile yaşayamayacağı kıyameti andıran 5 defa yok oluşlar yaşanmıştır. Son olarak dinozorların bile yok oluşuna sebep olan Kanada'nın Yucatan Yarımadası'na düşen çapı 10 kilometre civarında olan bir göktaşının sebep olduğu yok oluştur. Bu yok oluştan yeniden dünya üzerinde canlıların normal hayata başlayabilmeleri, mağara içlerinden, deniz diplerinden binlerce yıl geçerek ancak olabilmiştir. Bu yok oluşların yeniden hayata dönüşü kainatın yaratılış yasalarına uygun olarak aşama aşama uzun zamanlar içinde olmuştur. Sevgili seyirciler, hemen konumuzla ilgili olarak temel konuları dikkatinize sunayım. O konulardan ilk Rabbimizin kün feyekün, ol der oluverir emrinin yanlış anlaşılması, yanlış mana verilmesi, yanlış tefsir edilmesi hususu önemlidir. Kün feyekun emri Kur'an'ımızın Bakara suresi 117, Ali İmran 47-59, Nahl 40, En'am 19-73, Meryem'de ve değişik ayetlerde geçmektedir. Bütün bu ayetlerdeki kün feyekun emirlerinin anlamı Allah ol der, oluşuma, oluş sürecine başlar demektir. Fe edatı oluşumun başlangıcını, yekunu ise aşama ve süreçliliği ifade eder. Şimdiki ve gelecek zamanı ifade eder. Televizyonlarda, YouTube kanallarında veya cami kürsülerinde Rabbimizin kudretini ve yaratma fiillerini anlatırken görevlilerin dikkat etmelerini, Rabbimizin her şeye gücünün, kudretinin yettiğini, ancak bütün bunları bir yasayla yaptığını, bu ilkesinin de süreçlilik, aşamalılık yasası olduğunu dikkat etmelerini hatırlatıyorum. Yine konumuzla ilgili ikinci ifade etmek istediğim husus ise zulmeden zalim ailelerin, toplumların veya siyasi idarelerin dünyada Allah tarafından mutlaka verileceği inancıdır, cezalarının kabulüdür. Hatta bunun için içerisine dinsel sos yerleştirilmiş güzelleme sözlerimiz vardır. Eden bulur, yapanın yanına kar kalmaz, Allah imhal eder, yani erteler, vakit verir ama ihmal etmez, yani unutmaz. Herkes yaptığının karşılığını bulur, çeker. Ayrıca Tevrat ve İncil'den değişime uğratılmış, bozulmuş, anlamlarına takla attırılmış eski metinlerin kabullerinin hadis ve tefsir kitaplarına girdirilmesiyle Kur'an'da da toplumların, devletlerin Allah tarafından inanmadıkları, şirk koştukları, peygamberleri yalanladıkları için Ad kavminin, Nuh kavminin, Hud kavminin, Medyen halklarının, bahçe sahiplerinin, iki çiftlik sahibi nankör kişinin Allah'ın verdiği değişik afet, tufan, deprem çeşitleriyle helak yok edildikleri kabul edilmektedir. İnanılmaktadır. Bu toplumların helak oluş videolarımızı bahçe sahiplerinden başlayarak devam ediyoruz. Sırayla Kur'an'a, sünnetullah'a uygun olarak inşallah yapmaya da bundan sonra devam edeceğiz. Eğer biz bunları yapmaz, Kur'an'ı hakikatleri sizlerle buluşturmazsak bir iftira da Kur'an'a biz atmış oluruz, yapmış oluruz. Önce Kur'an'a göre zalim kimdir, zulüm nedir konusuna da birkaç örnek verelim. Zalim, zulmeden kişiye, aileye ve topluma ya da devlet idarecilerine denir. Bu kişilerin inancına, sözlerine değil, yaptıklarına, amellerine bakılır. Firavun'un inancı ne olursa olsun yeni doğan çocukları öldürtmesi hem annelere, ailelere hem de çocuklara zulümdür ve bu eylemi yapanlar başta Firavun olmak üzere zalimdir.
Buruç suresi 4 ila 10 ayet grubunda Ashabul Uhdud diye anlatılan anneleri çocuklarıyla birlikte ateş hendeklerine atan devlet idarecileri zalimdir. Zalim idareci olmak için ateş çukuru açmayı ve içine atmayı da gerektirmez. Anneleri çocuklarla birlikte aç bırakmak, eğitimden mahrum bırakmak, özgürlükten mahrum bırakmak, adaletten mahrum bırakmak da zulümdür, zalimliktir. Her türlü adaletsizlik zulümdür. Yapan da, yaptıran da, sesini çıkarmayanlar da zalimdir. Adalet kendinize göre kabul ettiğiniz kanunlarınız, hukukunuzla değil, en geniş manasıyla bütün hukuk sistemlerinin kabul ettiği ilkelere göre yapılan din, ırk, mezhep, coğrafyaya bakmadan, menfaat ayrımı yapmadan gerekenler, adalet için gerekenler sizlerin düşmanlarınız, hoşlanmadığınız insanlar bile olsa onlara adaletten ayrılmamanız demektir. Böyle yapmayanlar veya yaptırmayanlar zulmeden zalimlerdir. Harun gibi malı, Karun gibi malı kendisi için durmadan yığan, her türlü ihtiyaç sahibini görmezden gelen, toplum içinde fesat çıkaranlar da ve bunlara yine ses çıkarmayan idareler de zalimdir. Bütün toplumuna karşı, kendisinden olmayanlara karşı tavır alıp onların özgürlüklerinden eden, mallarına çöken ve onları hapishane ve ölümlerle cezalandıranlar da zalimdir. İdari mekanizmaları kadrolarına kendilerinden başkasını asla kabul etmeyen, kendi tarikatından, cemaatten olanları devlet kadrolarına doldurup başkalarına hayat hakkı vermeyenler de zalimdir. Sevgili seyirciler, bu ön hatırlatmalardan sonra zalimlere dünyada ceza yok mu ve cezalandırılmayacaklar mı sorusuna hemen cevap verelim. Doğru veya yanlış yapılan amellerin karşılığını tastamam ahirette verileceğini ve kimseye adaletsizlik yapılmayacağını Kur'an'ımız bize birçok ayetiyle ifade etmektedir. Peki bu zalimler dünyada ceza çekmemeli midirler? Evet, mutlaka çekmeleri, görmeleri gerekir. Rabbimiz adaleti Bakara suresi 30, Araf suresi 69 ve benzeri birçok ayette insanlara, inananlara, inanmayanlara adaleti görev olarak emretmiştir. Ayrıca dünyada barışın, huzurun ve her konuda adaletin sağlanması görevini Dünya işleri için sizleri görevli kıldım, halife kıldım buyurarak dünyanın barış ve esenlik yurdu, merhametin, adaletin, ehliyetin, şuranın, doğruluğun, yani hesap verebilirliğin, şeffaflığın ve ilmin hakim olduğu, herkesin özgür iradesiyle seçimlerini yaparak yaşadığı bir dünya olması her insanın hakkı, görevi olduğunu bu kadar çok ayetle bildirmektedir. Elbette mazlum olanlar haklarını arayacak, adaletin şaşmaz terazisine güvenle gidecek, zalim adaletten korkacak, dünyayı diğer insanlar için zindana asla çeviremeyecektir. Sevgili seyirciler, cevaplanması gereken ve konumuzla ilgili olarak mutlaka bilinmesi gereken önemli diğer bir husus ise, öyleyse bütün bu yıkılışların, yok oluşların, helakların, cezalandırmaların sebebi nedir? Kimdir? Kimlerdir? Kur'an'ımız başımıza gelenlerin sebebi ellerimizle yaptıklarımızdandır buyurur. Yani zalim olan Allah değildir. Hiçbir zulüm Allah'a yakıştırılamaz. Kullar zulmeder. Her şeyin yaratanı olan Allah da onların iradeleri için yaratır. Sebep olan kullardır. Hepiniz biliyorsunuz, Uhud yenilgisinden sonra ashab efendilerimiz kendi aralarında konuşuyor, tartışıyorlar. Başımızda komutan olarak peygamber olduğu halde bu iş, bu mağlubiyet başımıza nereden geldi? Ali İmran suresi 165. ayetin ilgili bölümünde Resulüm de ki elbette kendi elinizle kendinize yaptığınız kusurlardandır buyurarak ifade etmiştir. Doğal afetler, musibetler, seller ve bu noktada başımıza gelen her şey kendi kendimize yaptığımız, yerinde yapmadığımız zulümler ve kendi kusurlarımızdan, cahilliğimizden, işi ehline vermediğimizden, Allah'ın doğal yasalarına ve toplum içerisindeki ilkelere uymadığımızdan dolayı başımıza kendi kusurlarımızdan dolayı gelmektedir. Kendi elimizle yaptıklarımızdan, Kur'an insanlar için bir hidayet rehberi, kılavuz olduğundan, toplumlar için gönderilen ilkelere uymadıkları zaman karşılığı olan güvensizlik, tartışmalar, karşı mücadeleler kaçınılmaz olacaktır. Tarafgirlikler, karışıklıklar, iktidar güç savaşları toplumları yiyip bitirecek, dermanlarını bırakmayacaktır. Sevgili seyirciler, bu temel bilgileri paylaştıktan sonra Ad kavminin değerlendirilmesine, tahliline başlayalım. Ad kavmi, Yemen ile Umman arasında geniş bir bölge olan, genel ismine Ahkaf denilen Hadramut ve Sana arasında yöneticileri Şeddat tarafından inşa ettirilen İrem şehrinde yaşayan bir toplum olduğu tarihçi Nuveyri ve Yakut tarafından ifade edilmektedir.
Ad toplumu bu verimli topraklar üzerinde tarımla uğraşarak ve ticaret yaparak çok zengin olmuşlardır. Bu zenginlikleri Ad toplumu siyasi ve ekonomik olarak büyük bir güce ulaştırmış, İrem bağları içinde muhteşem binaların, sarayların bulunduğu o çağda örneği görülmemiş büyük bir kente, şehre sahiptiler. Bu durumu bizlere Rabbimiz Fecir suresinde sütunların sahibi İrem ki beldeler içinde bir benzeri oluşturulamamıştığı bilgisiyle vermektedir. Ad kavmi toplumunu oluşturan insanların beden yapıları iri, cüsseli, yapılı, güçlü olduklarından büyük kaya oluşumlarında oymacılık mesleğinde ustaydılar. Bu ustalıkları sayesinde yontma evler, gösterişli binalar ve saraylar meydana getirdiler. Sahip oldukları arazilerde verimli bahçeler, bakımlı bağlar meydana getirmişler. Sevgili seyirciler, ancak bu zenginlik, debdebe, ihtişam, güç, başta liderleri Şeddat, bütün yeryüzüne hakim olma çılgınlığına, düşüncesine sevk etmiş. Bu zenginlik, güç ve ihtişam toplumun ileri gelenlerini, yani Şeddat'ın yakın çevresinde bulunan idareci oligarkları şımarıklığa, kibre, diğerlerini küçük, kendilerini büyük görmeye, nasıl isterlerse insanlara öyle davranmaya, mazlum, iyi insanlara zulmedip ezmeye, her türlü insanlık ve vicdan dışı eylemsel davranışlara yöneltmiştir. Ayrıca bu toplum sahte ilahlar edinmişler, onlara tapmışlardır. Yani Allah'ın berisinde kendilerine uydurdukları, yardım bekledikleri, güç ve kuvvetlerini istedikleri putlar veya put haline getirdikleri zenginlikleri, evleri, sarayları, bahçeleri, mal mülkleri, bunlardan oluşan güçlerini Tanrı edindiler. Bunun üzerine Hud suresi 57. ayette bildirildiği gibi kendi içlerinden iyi birisi olan Hud'u Allah elçisi olarak seçince Hud peygamber de diğer peygamberler ve yaşayan Kur'an olan Mekke ileri gelenlerinin karşısına çıkan Hz. Muhammed gibi Allah'ın selamı bütün Allah elçilerinin üzerine olsun. Ad kavminin karşısına çıktı ve Fecir suresi 6-8 arası, Araf suresi 65-72, Hud 50-60, Şuara 123-140 arası, Fussilet 13-16 ve Ahkaf suresi 21-28 arası ayet gruplarında toplumunu gittikleri yanlış yoldan, toplum içinde fesat çıkartmaktan, Tanrı haline getirdikleri, put yaptıkları şeylerden Allah'a dönmelerini, toplumsal ıslah için davranmalarını anlattı, anlattı, anlattı. Ad kavmi ise bütün zenginliğe, güce, devlet toplum yöneticiliğine sahip olan şeytani, Firavuni, Karuni, Nemrudi, Ebu Leheb'i, Ebu Cehil'i, Yezidi ve benzeri bütün devirlerde görülen milletlerin, toplumların başına bela olmuş, iktidar sahiplerinin yaptığı gibi Şeddat ve yakın şeytan ailesi, idari yapısı ve yandaşları da Allah elçilerini, elçisini reddettiler, getirmiş olduğu toplumsal yasalara sırt çevirip uymadılar. Yaratıcının gönderdiği elçi ayetlerine ve insan elçisi Hud'a meydan okudular. Sevgili seyirciler, sure isimlerini ve ayet numaralarını verdiğim ayet grupları çok uzun olduğu için Kur'an'ımızdan sizlerin okumalarını tavsiye ederek konumuzun anlaşılması için Atiye, Hüsame, Akim, Damir, Ramim sözcüklerinin etimolojik ayetlerdeki kök anlamlarını sizlerle paylaşarak Ad kavminin helakını, yok edilmesini anlatmış olacağım. Akim ve Dabir sözcükleri aynı anlama gelmekte ve sonu gelen, biten, tarih sahnesinden silinen anlamlarına gelmektedir. Ariz sözcüğünün sözlük anlamı geniştir ama kavramlaşarak ayetteki kullanım şekli istilacı güçlerin tozu dumana katarak her şeyi alt üst ederek yıkıp yakan güçler anlamına gelmektedir. Matara emtara fiili Araf 84, Hud 72, Hicr 74 ve önceki videomuzda benzeri ayetleri sizlerle paylaştığım gibi kendi elleriyle kendi zararlarına iş yaptıklarından dolayı belaya uğratıldıkları anlamına gelmektedir. Ramim sözcüğü onarıma ihtiyaç duyan kemik kırıkları, odun tahta kırıkları anlamına gelirken Husame sözcüğü ise müstemir kelimesiyle aynı anlamda birbiri ardına demek olarak kullanılmıştır. Atiye sözcüğü daha kibirli, daha zalim, zulüm yapan anlamındadır. Bütün bu kelimeleri, anlamlarını göz önüne aldığımız zaman Ad kavminin yok edilmesini, tarih sahnesinden silinmesini şöyle özetleyebiliriz. Ad kavminin zalim yöneticisi ve çevresindeki idareciler kendilerini her toplumdan üstün görüp şımarınca, zenginliklerinin ve güçlerinin kibrine kapılınca, sosyal hayatı toplumu dengede tutacak yasalara yüz çevirince, çevre toplumların hepsine meydan okuyup onları her şeyleriyle esaret altına alma çabası içine girince, Şeddat'tan daha şedid olan çevre toplumlarının zalim orduları bir araya gelerek vadileri doldurarak her yeri toz dumana katarak güzelim İrem bağlarını, bahçelerini yerle bir ederek o bağ, bahçe içlerindeki evleri, oyma binaları, sarayları yakıp yıkarak onarıma ihtiyaç duyacak şekilde saldırmışlar. Her taraf, her şey bir kasırga depreme uğramış gibi alt üst olmuştur.
7-8 gün yani günlerce devam eden savaş sonucunda o iri vücutlu dev adamların adeta kemikleri kırılmış gibi bütün varlıklarının yok olduğunu görünce psikolojik bir yıkıma uğramışlar, dizleri üzerine çöküp kalmışlardır. Sahip oldukları, övündükleri, şımarıp kibirlendikleri, tanrı yapıp kul oldukları her şeyleriyle gelen saldıran işgal ordusuna teslim olarak varlıklarına kendi elleriyle yaptıklarından dolayı helak olup gitmişlerdir. Böylece kendi iyi insanlarından biri olan Allah'ın elçisi Hud'u ve toplum yasaları olan paylaşımı, yardımlaşmayı, adaleti, ehliyeti, ortak aklı, doğruluğu, ilmi, eşitliği ve benzeri ilkeleri toplumu ayakta tutacak ana sütunları inkar edince, reddedince kendi sütunlarından olmuşlardır. Özgürlükleri, vatanları, zenginlikleri, mal mülkleri, saltanatlarının sona ermeyeceğini düşünerek kibirleri, şımarıklıkları da sona ermiştir. Ad kavmi helakını halk nasıl biliyor, nasıl anlatılmış birkaç cümleyle ifade edelim. Elbette birçok konuda olduğu gibi Ad kavminin helakının da hiç ilmi, gayreti, çalışması, emeği olmayan ilmi ledün sahipleri, şeyh şıhlarımızın kalplerine Allah torpille indirdiği ilim sayesinde anlattığı gibi anlatmışlardır. Onlar halka sahip oldukları kürsülerden şöyle anlattılar. Allah Ad kavminin üzerine bir kasırga göndermiş. Kur'an'da olmadığı halde semayı baştan sona kaplayan kara bulutun meydana getirdiği dondurucu gücüyle donduran, kasıp kavuran, geçici her şeyi yıkıp yakıp harap eden kasırga Ad kavmini helak etmiştir. Tarih sahnesinden silinmiştir. Geçmiş peygamberlerin ve toplumların Kur'an'da 2000'e yakın, yani Kur'an'ın 1/3'ü kadar ayetiyle anlattığı kısallar, örneklemeler öncelikle Hz. Muhammed'e örnek ve motivasyon içindir. Toplumu ve bizler için ise ders, ibret alıp toplumsal yasalara uymamızı sağlamak için anlatılmakta ve bildirilmektedir. Rabbimiz Kur'an'ımızda onlarca ayetiyle kadın olsun, erkek olsun, ellerinizin, emeğinizin, alın terinizin karşılığı tas tamam verilecektir. Hiç kimseye haksızlık yapılmayacaktır buyurarak bizlere çalışmaya, toplumu iyileştirici yani zihinsel ve mali yönden toplumları ayağa kaldıracak kurumlar oluşturmayı emrederken, ilmi ledün anlayışlarıyla toplumları felakete sürükleyecek olan din şarlatanlarını, toplum fesatçılarını, şeddattan daha şedid olan elinde paranın, makamın gücünü ve şurasız seçimsiz iktidar gücünü bulunduranları hem kendi toplumlarını, cemaatlerini, tarikatlarını yok olmaya, helak olmaya sürükleyecek olanları Kur'an'ın doğru yoluna Davet ediyorum. Sevgili seyirciler, sizlerle paylaştığım bu bilgilendirmelerle ilgili daha fazla çalışma yapmak isteyen kardeşlerime ve okuma yapmalarınız için sizlere nüzül sırasına göre Tebyinül Kur'an, işte Kur'an tefsirini, 8 cilt olan bu tefsiri, ayrıca Kur'an'daki önemli sözcük ve kavramlar isimli değerli eserini Hakkı Yılmaz hocamın değerli eserlerini tavsiye ediyorum. Eğer bu bilgilerin faydalı olduğuna kanalımız açısından inanıyorsanız lütfen Gelişim Medya YouTube kanalımıza abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, sevdiklerinizle videolarımızı paylaşmanızı lütfen unutmayın. Dilerim ve temenni ederim Rabbim bizleri doğru yolum dediği sırat-ı müstakimden ayırmasın. Dilerim ve temenni ederim bizleri Şeddat'tan daha şedid olan zalim iktidarların yanında ve şeytani kadroların yardımcılığında değil, toplumu iyileştirici, zihinsel ve mali yönden toplumları ayağa kaldıracak Allah elçilerinin yolunda eylesin. Dilerim ve temenni ederim. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Gönlünüz de Allah elçileri ve Kur'an'la, Kur'an'ın mesajlarıyla dopdolu olsun. Allah'a ısmarladık.